Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Haller, keyifler iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar halim, keyfim gayet iyi. Videoların izlenmesi güzel ama like atmaları unutuyorsunuz arkadaşlar. Onları bir hatırlatayım dedim. Geçenki videoda arkadaşlar video seksen bin izlendi. Like beş altı bin, bu beni çok üzüyor. Şu videoları arkadaşlar izlerken naizane bir like atarsanız memnun olurum. Bugün yine harika bir video ile karşınızdayım. Yine böyle eşleşmeden gelen takımları trolledim. Ama nasıl trollemişim valla. Yine her zaman gibi aynı tatta böyle anladın, bayram şekeri tadında arkadaşlar. Zevkli, eğlenceli bir video. Yine gülmekten karnınız ağrıyacak. Yine Rohan, her zamanki bildiğiniz Rohan. Fazla vaktinizi almayın, videoya geçelim arkadaşlar. Ama like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. iki yüz bine doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Sonraki hedefimiz arkadaşlar üç yüz bin. Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. Senden olmaz bir yol. Zor be canım zor. Gördüğüm rüyayı otur hayra yor. Gönlüm el vermiyor. Ne yapsam olmuyor. Seninle yaşamak çok zor geliyor. Senden olmaz bir yol. Zor be canım zor. Gördüğüm rüyaları otur hayra yor. Onanı satayım, iki tane destansı görünüş var la. Selamünaleyküm. Ses selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oy. Ananı satayım, adamın arkasında Ferrari var. Anam adam dedim karı lan herhalde o Layla. Layla Hanım.
Layla Hanım. <laughs>
Layla Hanım, Ferrari'niz vardı arkanızda ama.
Layla Hanım ne Allah'ın seversen de. Layla Hanım nedir?
No. Anam Layla erkek çıktı la.
Kanka sen sen uçurma bizi ya. Ben ben atlatayım.
Nere, sen nerecidesin?
Amcaoğlu ben, ben amcaoğlu oyun, oyun bana atamış bak, adaletsizlik yapıyorsunuz.
Seni takip edik de.
Gelin bak ben atlatayım. Bak ilk başta ben, ilk başta beni takip ediyordunuz.
Ya
Ben anlamam ha. Bak hiç şey yapmayın. İlk başta beni takip ediyorsunuz.
neyse.
Bak, adaletsizlik yapmayın bak lan bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Allah. Nereye gidiyoruz? İşaret de
Bu
Ne?
işaretlemedi ya.
bir yer, bir yeri işaretlemedi.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz biz?
George Bull herhalde ya. Bilmiyorum ki bir sağ bir sol yapıyor.
Yo yo gideceğim, durun durun amcaoğlu gideceğim.
Allah. Dur bir sakin ol. Tek yöne git.
Tamam tamam dur ben halledeceğim baba. Sıkıntı yok. Ben bu işlerde ustayım baba, sıkıntı yok.
Sakin ol. Sakin ol.
Nasıl iniyoruz biz böyle? Etrafımıza dönüyoruz.
Oğlum denize
Yo sizde bak
Mekke'ye mi gittik acaba?
gideceğiz şimdi ya.
sizde sizde bana girmiş herhalde kardeşim. Ben de gayet normal indiriyorum bak.
Denize düşeceğiz ya.
Ya de, denize düş.
Kaldır yukarı kaldır ekranı. Ekranı yukarı kaldır.
Yukarı kaldır, yukarı yukarı.
Ekranı yukarı kaldır. Allah'ım.
Ya benim telefonum dondu ya.
Ya
Ananı satayım ya.
ay, ya Allah.
Arkadaşlar yüzmeye mi geldik?
Amcaoğlu, amcaoğlu ben yüzmeyi bilmiyorum.
Oyun oynayıp buraya da.
Ben yüzmeyi bilmiyorum. Nasıl yüzeceğim?
Eyvah kurtarın adamı. <laughs> Kurtarın adamı.
Layla Hanım kurtar adamı.
Ya sen sen, sen ya sen nereden geldin da ya?
Amcaoğlu ben yüzmeyi bilmiyorum ya. Dur.
Allah.
Heh.
Tamam tamam çıktım çıktım.
Bak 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 hareketlere bak. Bak hareketlere bak neydi?
Ciğerlerim ciğerlerim patlayacaktı kanka. Ya var ya.
Resul. Resul kanka sana nasıl Layla Hanım diyor. Ben dedim sana şu ismi değiştir ya.
E la. Üç numara sen niye öyle şey Layla koydun la ismini?
Yeter.
Layla karı ismi değil mi?
Yo. Ne ne var da?
Oğlum şey var ya. Layla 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 Layla.
<laughs>
O değil mi o la?
Ya çok komikti. Ya sen nereden geldin Allah'ın seversen?
La bu adamın şivesi biraz değişik herhalde. Diyar, sen nerede bu şive Diyarbakırlı mıydı? Urfalı mıydı? Ben karıştırdım ya, dur bakayım.
Diğer-
Yok ya ben Kıbrıslıyım. Ben Kıbrıs'ım da.
Kıbrıslısı he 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 Kıbrıs şivesi, Kıbrıs şivesiydi o.
Ha, ha. Ya sen nereden çıktın abi bu takıma da ya?
Ha.
Ayvayı yedik bu maç.
Amcaoğlu valla bir kere yanlışlar.
Belki adam oyuncudur ya, öyle deme.
Herkes anasının karnında öğrenmiyor bu indirmeyi yani. Bir kere yanlış indirmiş olabilirim yani. Ne olmuş yani, ne olmuş? Ben de bu ekipten değil miyim? Ben de bu...
Hayır, yanlışın da çok yanlış biliyor musun?
Abi
Yani denize neden atlatıyorsun ki bizi?
Baba ilk başta ben niye denizde atladım? Bir sorun bir niye denizde atladım ben?
Niye atladı?
niye atladın?
Ben dedim ki takım dedim ilk başta böyle bir ıslansın, bir silkelensin dedim, iyi oynayalım yani. Islanalım böyle vücudumuz genleşsin, açılsın diye.
Bayağı da bilgili ya.
Ya ne demezsin.
Genleşme falan. Adam bizi adam adam bizi düşünüyor ya. İyilik yapıyor olsun. Problem yok. Oyun sonuçta.
Yani sonuçta oyun değil mi amcaoğlu bu?
Oyun ya.
Ha bu oyunu dört yılda oynama böyle bot, bot görmedim.
Kaç yıldır oynuyor?
Ha bu oyunu dört yılda oynayayım böyle bot bot görmedim.
Ya dört yıldır oynuyor ya git. Ya oyun daha yeni çıktı anasını satayım. Daha dört ay oldu. dört yıldır oynuyormuş oyunu.
<laughs> Yeni bitti.
Daha,
Dört ay mı oldu?
daha oyundan haberin yok. Daha oyundan haberin yok da nereden biliyorsun?
Amcaoğlu reklamlarda çıkıyor P U B G Mobile yeni yüzüyle karşınızda falan filan diye. Ben yeni çıktı diye indirdim ben bu oyunu. Nasıl dört yıl oldu?
Yok. Oyun güncellendi de yeni yüzü de sürekli güncelli.
Nasıl güncelli lan?
Tabii güncelli. Senin haberin yok.
Bu şeyin
üç
Nereden biliyorsun?
reklamı görmüş herhalde.
numara sen benim binamda ne arıyorsun?
Beşinci yılı.
üç numara sen benim binamda ne arıyorsun?
Ya benim benim binam neresi senin binan oluyor? Önce ben girdim.
Amcaoğlu burada adam var pusuk yapıyor ha.
Kal bu binadan da.
Adam burada pusuk yapıyor, ben size diyeyim ha.
Pusuk ne?
Pusuk pusuk. Sessiz sessiz bekliyor. Bak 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 bak.
Ha, pusmadan bahsediyorsun.
Bak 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 duydunuz değil mi?
Oha.
Hı. Kilimi çaldın da ya. Tabii sen aha biri bomba çek.
Allah bomba attı, bomba attı, bomba attı. Kaç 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 kaç.
Gel gel adam. Ananı satayım.
Allah'ım ya Rabbi.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Gel gel bizi kaldır, bizi kaldır.
Kapı işareti geliyor ya.
La tutsana beni.
Dur dur tutacağım. Onu tutmamaya çalışıyorum dur.
Ben de tut amcaoğlu bak ben yanlış yaptım.
Onu tutma onu tutma.
Gel gel bir kaldır.
Dur da.
Hayır neden bomba attın ki sen şimdi bize?
Gel gel şey.
Onu kaldırma.
Dejavu kaldır.
Onu kaldırma da.
Öyle öyle kaldırma.
Onu kaldırma.
Öyle kal- ya, ya, oh, kendim inebiliyorum ha tamam gel.
Dur dur bomba atayım. Bomba mı atsam?
Ha.
Ya da acıdım adama.
Ya bir Allah aşkına bir alın la, bir Allah aşkına bir alın la. Ben puan kasıyorum ya.
Acıdım adama. Kaldıralım kaldıralım. Neye kasıyorsun sen?
Kaldırın bile bak.
Fatih mi olacaksın?
Ne kasaysa?
Yo la ben taç olacağım ya.
Taç mı? Hmm. Olursun inşallah ya.
Abi ben Ben taçı bitireli herhalde üç sezon oldu.
Ya ben orada valla adamı görünce heyecanlandım biliyor musun? Adam birden karşıma çıktı. Ben ölmek <laughs> sandım.
Hayır.
Mermim bitti dedim. Bomba bomba attım ben adam ölsün diye la.
Hayır.
Ay.
<laughs> Adamı öldürdük ki zaten.
Yok.
Sen neden bomba atıyorsun ki?
Ne bileyim ben iki kişi sandım. Ben, ben seni de onlardan sandım amcaoğlu.
Abi abi siz
Allah'ım ya.
abi siz bu adam niye kaldırıyorsunuz ya? Başımıza bela olur. Bırak
Kardeşim siz
Ya şimdi hani
geber.
rahatınıza bakın ya.
kaldırma kaldırma şey var ya, belki bir işe yarar.
Ben
Öyle mi?
atacağım var mı başka bir şey daha? Bir numara atacaksa ben alayım. Oy.
Al atıyorum.
Bir numara.
Al atıyorum dayı al. Ne, ne istiyorsun dayı?
Bir numara. Bir numara senin tabancan buzlu la. Bak bir bak bu yan yana bir koy bakayım. Ananı satayım. Amcaoğlu kaç milyar bastın la sen oyuna?
Basmadım amcaoğlu. Aldım hesabı.
Allah Allah. Eee. Bir de bana alalım la.
Alalım sana da bir amcaoğlu bir hesap.
Vallahi kaç kaç bir şey alırız?
Abi bu, bu
Kaç milyon alırız?
Vallahi buluruz ya. Senin elindeki paraya göre değişir o.
Vallahi benim elimde yirmi milyonum var.
ya arkadaşlar bota istediğiniz bota istediğiniz hesabı aldırın.
yirmi milyar mı?
Oynayamayınca bot gene bot. Daha ne edeceksiniz?
<laughs> Sen de haklısın.
Uğraşmayın.
Boş ver, parası gitmesin bari garibanın başına.
Ya bu Kıbrıslı ne diyor? Bu, bu Kıbrıslı ne diyor?
Aynen öyle garip.
Kıbrıslı sen işine baksana la.
Lan ne Kıbrıs Allah, Allah'ın seviyorsan. Ben az Karadenizliyim.
Oğlum senin de, de, nereli olduğun belli değil ya. İlk başta Diyarbakır, Urfa diyorsun. Sonra Kıbrıs diyorsun. Şimdi gördük Karadeniz oldu anasını satayım ya.
Ya şehirlerden haberin yok da boş ver ne edeceksin beni?
Sizin memleketler nere? Diğer arkadaşların memleketleri nere?
Çanakkale.
Ala Çanakkale.
Çanakkale'yiz ya ikimiz de.
Valla Çanakkale ya kardeşim benim ya. Çanakkale'yi ben çok severim ya.
Geldin mi hiç buraya?
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Helal be.
Ya.
Helal be.
Ya ben Çanakkale'ye geldiydim ya.
Adam bot ama en azından adam bot ama en azından Çanakkale'nin şeyini biliyor ya.
Helal be dayı.
Aa, ben Çanakkale'ye geldim. Burada kampanya vardı.
Helal be.
altmış milyona günübirlik gidip geldiydim Çanakkale'ye.
altmış milyon ama.
He.
Sen kaç yıl önce de kaldın acaba?
Valla amcaoğlu şeyde işte altı yedi yıl önce şey vardı.
Ben, ben altmış milyon
Çanakkale şeyleri vardı. Ona gittiydim.
ben altmış milyonu cebime para diye sokmayayım da bu ne diye.
<laughs> altı yedi yıl.
altmış milyon cebine para diye sokmuyorsun amcaoğlu. Vallahi bizim senin gibi babamızın öyle pavyonu yok.
Yo baba parası da alın, alın ter Allah'a şükür.
Resul babam pavyon mu açtı lan yoksa?
Ha, yeni açtı kanka.
Harbiden mi lan?
Beni hiç çağırmıyor kanka ya.
Ana salladım tuttu ha. Adam pavyoncu çıktı ha. Amcaoğlu sizin pavyonda kons ne kadar la?
Müzesi açtı. üç binden başlıyor.
Bir fiyat araştırması yapıyorum biliyor musun?
on bine kadar gidiyor. Ha.
Neden gideceksin mi?
Ya ben burada gidecektim iki yüz elli milyon dedilerdi konsa. İşte bir yüz elli milyona falan düşerse, he, yüz elli milyona falan düşerse gideceğim.
iki yüz elli milyon. Ha, pazarlık da yapıyorsun.
Gel ya, yanıma gel sana bir hayır işleteyim da.
Dur amcaoğlu geliyorum dur.
Sevinirsin.
Ananı satayım ya. Famas ne ya?
Yazık.
Amcaoğlu ben kumarda habire kaybediyorum bugün ha, haberiniz olsun.
Abi oyn, oyn, oynay, oynay, oynayamadıktan sonra sana oyunun en iyi silahı olsa ne yazar?
Kuma.
Ne edeceksin silah?
Oğlum bak ben bir şey diyeyim mi? Ben ben player'ı bak ben çok iyi oynuyorum ha.
Player, oyuncu.
Bak gel. Bak gel.
<laughs>
Bir numara bak sen anlıyorsun. Sen oyunculuktan anlıyorsun. Sen destansı görünüştün ben gördüm gel. Bak şimdi bak iyi bak iyi bak bak. Bak.
Ne yapıyor bakayım?
Görüyorsun değil mi? Bak bak bak. Gördün değil mi hareketleri?
Ne yapıyorsun sen?
Bak bak adamlara rakiplere şey yapıyorum bak.
Hareketlere bak.
Bak.
Baba bak hareketlere bak.
Görüyorsun
O
Bak bak.
değil mi?
Bir sağ bir sol yapıyor bak.
neydi ya Allah'ını seversen.
Joystick yapıyor adam ya.
Bak bak. Bak bak.
Bak. Oo.
Gördünüz değil mi oyunculuğumu?
Dur bak.
Kendi yapıyor galiba telefon.
Oo.
Telefon kendi yapıyor galiba.
Bak
Bu nereden
Eyvallah
görüyor musun?
bilecek
Sende
ben kendim elimle yapıyorum
Resul?
bu oturma şeyi var mı?
la. Ben kendim ben kendim elimle yapıyorum he.
Bak arada böyle yapacaksın.
Bak sende bu taht var mı?
Ne var mı?
Yazık garibim.
Oo.
O adam sandalyesiyle geziyor la.
Gel kapışalım seninle. Gel kapışalım seninle gel.
Herkesin şey yaptı sanki.
Ne yapıyor bu?
Kapışsana la bir numara destansı görünüş. Kapışsana oğlum adamla. Bak adam neler yapıyor. Şimdi yapsana öyle taht mat yapsana hadi. Bak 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 bak. Bak ben de yapayım dur. Senden olmaz bir yol.
<laughs>
Zor be canım zor.
Ya biz bu biz bu botlara ne?
Gördüğüm. Bak bak. Bak bir dakika.
Botla nereden kaçtı daya?
Senden olmaz bir yol. Zor be canım zor. Gördüğüm rüyaları otur ayrıyor. Gönlüm el vermiyor.
Sen
Ana ona bana bir şey çıktı lan. Hadi amcaoğlu gidelim gelin.
sen burada harcanıyorsun ya. Sesin ne güzel aslında. Gidip pavyonda bir şarkı söylesen.
Ee amcaoğlu. Ondan sordum. Ondan sordum. Adama dedim pavyonum var. Ben türkücü mürkücü şey yapıyorsa ben gelir söylerim la.
Ha, olur ya.
Aslında bize bir tane temizlikçi lazım da alalım seni.
<laughs>
Temizlikçi mi? Yok amcaoğlu ben temizlik memizlik yapmam amcaoğlu. Ben gelirim şarkı türkü söyleyeceksem söylerim yani. Ben bugüne bugün kalitemi ispat etmiş adamım.
Seni pavyona, pavyonumu alıp da ne edeceğim?
Aa adamlar şey yapmışlar la. Ee, ne onun adı? Brandalı şey kutu.
Brandalı kutu. <laughs> Drop demeye çalışıyor herhalde.
Branda gidelim, brandalı kutuya gidelim hadi.
Amcaoğlu arabamız yok ya.
Ne olacak, ayaklarım var ya.
Amcaoğlu şurada garajda vardır.
Marked a location.
Ayaklarım var reis, ayaklarını kullan.
A-
Yoldan giderken bize bir şey yaparlarsa vururlarsa.
Allah boşuna mı ayak vermiş?
Watch out.
Bak şuraya adam var,
Ben, ben
Araba yok.
adam adam.
korurum seni ya. Ben korurum seni.
Bak adam var oraya. Arkadaşlar siz dert etmeyin, ben alırım onları.
Çok büyük kumar oynadım ha.
Siz izlemenize bakın.
Ananı satayım var ya ben, ben var ya altılı dürbün verdi bana. Bak.
Altılı dürbün.
Ben bugün kumarda kazanıyorum ha.
Sen kumar oyna oynamayı biliyor musun?
Kumar
Aa bak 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 gel gel.
Ya bu Layla ne ne bot adamsın sen ya.
Bayıldım bayıldım. Onlar beni habersiz baydı da.
Hani adam, hani adamlar bak duydunuz mu?
çok açıkta kaldık ya.
Ne kadar mantıklı bir açıklaması var. Adamlar beni habersiz baydı diyor. Kardeşim.
Vurdum ölmedi.
Haberli mi gelsin başına Resul?
Karşıdaki rakipler bir daha bayacağınız zaman söyleyin tamam mı?
Resul habersiz baymayın.
Oynama bilmiyor bunlar. Merak etme ben alırım.
Ben buraya araba çağırayım. Gelin gelin.
Watch out.
Gelin şunu bir sürün. Gelin bunu bir sürün gidelim.
Geliyor.
Demek Çanakkale'lisiniz he.
Geliyoruz hemen. Hadi.
Ben de ben de İzmirliyim amcaoğlu.
İzmir. Neresinden İzmir'in?
İzmir Pornova.
Ne?
Fornava nedir ya?
Pornova ne Allah'ın seviyorsan da.
Pornova Pornova.
Daha ismini, ismini bilmiyorsun memleketi.
Pornova mı dedi o?
Ee.
Sarıyorlar tarıyorlar. Şu buggy'yi öldür.
Allah.
Dur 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 dur.
La bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Adam düştü, adam düştü.
Lan şu dört numaraya bana getirmeyin da beni tutun. Lan bana vur ile.
Oğlum adama vuruyorlar ya la.
Ya bu dört.
Allah'ım öldü ya.
Oğlum adamı niye tutmuyorsun sen?
Ben kendimi gösteremem. Ben de öleceğim onu tutarsam.
Oo. Çok güzel tabancalar aldım ha.
Bir beni kaldırın da.
Keskin nişancı aldım ha.
Sen oynama biliyor musun da sen alıyorsun onu.
Basacaklar bize. Adam indi.
Adam adam solunuza atladı. Ş- Önü, önünüze de önünüze de sol solda solda şeyin girişine de şeyin köprünün girişine köprünün köprünün.
Lan beni vurdular. Gel gel gel. Bir numara bir numara gel beni al. Beni vurdular gel. Bir numara gel gel. Yeniden doğuş. Neydi bu dejavunun anlamı, iyi bir şeydi lan.
<laughs> Yok, yaşamış olduğum bir olayları yeniden tekrardan yaşamak gibi hissetmek.
Anladım.
Yani yaşamış gibi hissetmek.
Bak şimdi ne yapacağız? Bak taktik yapacağız. Bak taktik yapacağız. Bak şimdi siz koşun. Siz koşun.
<coughs> Adamlar basmıyor ya. Neden basmıyor?
Bak tam orada tam orada. Uzay oraya da adam önüne de.
Açıktan gitme. Açıktan gitme dayı. Dayı açıktan gitme.
Gidin gidin açıktan gidin açıktan gidin hadi.
Sen nereye gidiyorsun? Adam aldı arabayı kaçtı ya la.
Ben. Orada sizde de araba var. Vurursanız söyleyin geleyim ben.
Baydım birini.
Ya Rohan sen ne diyorsun ya?
Ben taktik yapıyorum amcaoğlu.
Bitiremedi, bitiremedi.
Ne oldu?
Uzay, Uzay bitiremedi gel.
Ne oldu Ceb? Ne oldu?
Öleceğim ben de öleceğim alo. Geliyorum sesim.
Gel gel buradan gel bak buradan gel, buradan gel.
Nerede adam?
Al işte adamlar basıyor. Allah'ım ya. Dört numara nereye gidiyorsun ya?
Tamam sen bizi kaldır, bizi kaldır, bizi kaldır.
Ben gidiyorum ben gidiyorum hadi görüşürüz.
Bizi kaldır da.
Allah'a emanetsiniz.
Tamam bizi kaldır da.
Çocuk bak.
Sen bırak kaç git.
Ben ne kaldıracağım?
Bizi kaldır.
Adamlar kaldırmada görmedin mi ya?
Ya nasıl bizi kaldırmadan
Tamam bizi kaldır, bizi kaldır. Yeşil yere git.
Oo.
Bak kalp, yeşil kalp var görüyor musun?
Haritada var bak.
Durun durun kafamı karıştırmayın. Bir dakika ben halledeceğim bir dakika.
Ayva yedik da öldük.
ayva yedik, öldük.
Ben dedim ama açıktan gitmeyin orada.
Vallahi öldük da.
Dinlemediniz beni ya.
Açıktan
Ya hep bu Rohan'ın
Oyun
gitmeseydiniz abi bana ne?
yüzünden de.
kazandıracaktı bir de bize.
Ya
Benim sorunum değil
Oyun
biz bu Rohan gel
yani.
kazandıracaktı bir de bize.
hep bu Rohan mıydı nedir gelene kadar ne güzel oynuyorduk. Ha bu botun yüzünden.
Ben ne yaptım lan size? Ben ne yaptım size? Kıbrıslı.
Oynama bilmiyorsun senin yüzünden öldük da.
Burası ne? Ha oyunu yeni etkilemiş.
Dur şu neredeydi?
Tamam.
Şuradaydı. Oo, dur şurada.
Neye arıyorsun lan?
Torpidodan anahtarı alıyorum.
<laughs> Adamın dediğine bakın lan. Torpidodan anahtarı arıyormuş. <laughs> Buldun mu bari anahtarı?
He buldum buldum.
<laughs> Kesin bulmuşsundur.
Hani anahtar alsaydın ya arabaya anahtarı bulduysan.
O amcaoğlu o arabayı alamıyorum. O araba temsili, sadece torpidodan bir anahtarı alıyorum. Gidiyorum.
Allah'ım. Ne yapsın o da öyle kendini
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Bizi kaldırsa.
Şimdi ben rotasyon çiziyorum.
kendini o da öyle avutuyor.
Bizi kaldırmaya git. Bırak rotasyonu da.
Bak solda.
Senden olmaz
Ha, döndür az daha
Bak dümdüz
bir
direksiyonu.
git.
yol. Zor be canım zor. Gördüğüm rüyaları otur ayrıyor.
<laughs>
Gönlüm el
Bak süre gidiyor.
Reis soldan soldan.
Az kaldı az kaldı.
vermiyor.
Bizi kaldı.
Ne yapsan olmuyor.
Dön dön sol tarafta sol tarafta.
Seninle yaşamak çok zor geliyor.
La Rohan süre azalıyor. Süre azalıyor.
Senden
Solda solda nereye gidiyorsun?
Bizi kaldı.
olmaz bir yol.
Alan dışı orası. Alo.
Zor be canım zor.
Vallahi öleceğiz.
Allah'ım.
Vallahi öleceğiz da.
Gördüğüm rüyaları otur ayrıyor.
Aa,
Gönlüm el vermiyor.
Ayırayı yedik.
Ne ana, buraya Luna Park açılmış ya la.
Dön kanka sol taraf.
Buraya panayır açılmış la.
Panayır mı?
Ee, gönlüm el
Ha bizim pan ayırdı. Tamam hadi bizi kal.
süre bitiyor süre.
vermiyor.
Kaldır bizi hadi.
Abi süre azaldı.
Ne yapsam
Süre azaldı. Süre
Nereden
Bak sağ
süre.
olmuyor.
tarafta.
geldi bu bot bize ya?
Seninle yaşamak çok zor geliyor.
Hadi bizi kaldır. Bizi kaldır.
Senden olmaz bir yol.
Bas bas bas.
Allah'ım.
Zor be canım zor.
Tamam. Tamam türkücüsün anladık da.
Allah'ım kulağım gitti.
Vallahi yeter ya gözünü seveyim.
Gördüğüm rüyaları otur ayrıyor.
Tamam hadi.
Gönlüm el vermiyor.
Dur kaldıracak tamam problem yok arkadaş.
Ne yapsam olmuyor.
Az kaldı. Az kaldı. Ölecek.
Ya siz rahat olun ya, her şey benim kontrolüm altında ya. Bak bir kırtık kaldı, gördünüz değil mi? Ana! Ben sizi kaldıramadım ya la.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Oğlum ben kaldırıyorum, ben ne yapayım?
Allah Allah'ım ya.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Bana mı sordunuz ölürken?
Allah'ım ya.
Ölürken bana mı sordunuz?
E neden soldan sola git dedim sana kaç kere bağırdım.
Allah.
Neden dinlemedin beni?
Amca benim benim konsantrasyonum dağıldı.
Şarkı
Ben,
Sen ya sen ne etmeye çalışıyorsun anlamayayım ki abi da ya.
söylersen ne konsantrasyon kalır ne bir şey.
benim kafam karıştı. Ben gittim bak orada torpidoda enekterleri aldım. Enekterleri aldım ben torpidoda. Ben heyecanlandım. Heyecan yaptım yani.
Ne güzel aldım bak sadece ceberduk.
Hadi hadi al çalıştır bunu. Çalıştır bunu. Oha.
Oha. Oha.
Harbi yeni dur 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 dur.
O ne biçim araba lan?
Reis cidden torpidodan anahtar mı çıkıyor?
He, bunun şeyden torpidosunda anahtar çıkıyor.
Bir dahaki
Oha ben bunu neden bilmiyorum.
O arabayı aç diyorsun. Sonra arabanın içine böyle şey yapıyorsun, bakıyorsun. Sonra torpidoyu aç diyorsun.
Bir de en iyi Bugatti vay be.
Bak torpidoyu açıyor bak. Arka bagajı da açtı.
Bagaj değil o ya spoiler rüzgarlık. Hop. Lastiğini neden patlattın?
Amcaoğlu bu kayıyor bu araba, biliyor musun?
Güçlü araba tabii ku- kayacak. Dünyanın en iyi arabası.
oynama bilmeyeyim demeyeyim de kayıydı. Sen bu arabayı nereden buldun?
O arabanın Bugatti'nin torpidosunu açtım ya. Bak burada da bak bak bak. Bunu da torpidosunu alacağım.
Burada da var.
Bak bak. Aa.
Bak bu araba bak buradan alıp bu araba değilsin.
Anam bunda. Bunda iki tane bak. Bunda iki tane verecek. Bak bu, bak hiç açmamışlar ya bak. Bak şimdi ilk böyle bir tane açtım bakayım bir. Hop bir tane verdi. Dur bir, bir de torpidosundakini alayım.
Oo.
Dur. Anamı satayım, iki tane oldu vallahi, iki tane oldu ha.
Bakayım bir. Oy!
Oo.
Oy beyazı verdi ha.
A- Beyazlı olanıdır.
O
Vallahi beyazı verdi
o nasıl oluyor
Allah.
ha.
Rohan? Rohan bana de, bize de öğret, bize de öğret.
Vallahi beyazı verdi ha.
Resul sen bunu biliyor muydun aga?
Biz bilmiyoruz.
Ben hiç bilmiyordum. Veya dayı.
Yok bilmiyorum kanka, ben yeni gördüm.
Ben de bilirim oğlum adayı.
İki haftalık adam bize neler öğretiyor bak.
Bir de
Vallahi beyazını verdi
Harbi
biz adama
ha.
da.
oyunu bilmiyoruz. Adama bir de oyunu bilmiyor diyoruz.
Ben denedim yapamadım onu kaç defa. Bize niye olmadı?
Nereye denedin? Resul yalan atma şimdi. Adam gösterdi diye sanki biliyormuş gibi yapma.
Bak bak bir de öbürünü yapayım bir bir dakika.
Gözünü seveyim.
Oy!
Oo.
Oy.
O anasını.
Oy!
Al, altın olanı verdi lan adama.
Vallahi bu kartlar iyiymiş ha.
Bir dahaki oyun ben ne yapacağım aynısını.
Ay, gitti.
Al. Kullanıcı, kullanıcı arabaya bak.
O adam var. <coughs> Adam uçuyor la. <coughs>
Ben gidiyorum.
Da oynama bilmeyin nereye uçağı ya.
Bak şimdi adam tek atacak, iyi izle. Zaten canı az.
Ana buraya ben çok kalabalık lan lan lan. Vallahi kalabalık. Beni vuracaklar.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Beni vuracaklar.
Nereye gidiyorsun? Bu geliyor adam. Bayağı vurdu lan.
Beni vuracaklar orada.
O oynuyor lan bu.
Beni vuracaklar. Amcaoğlu ben size bunları taktiği anlatayım mı lan? Nasıl yapacağınızı?
Anlat bakayım. Helal lan, vurdu vallahi adamı. Oo, ikinciyi de aldı.
Bak rastgele vuruyor da ne etsin bot.
Bak bak bak, taktik yapıyor. Bomba da attı.
Uy.
Neden ses çıkmadı?
Rohan sana istek attım, oynayalım beraber.
Ah be.
Ha bak çakala bak, arkadaşlarını bırak.
Arkadaşlarını bırakıp kaçıyor.
Bak.
O orada yansın.
Siz arkadaşlar. Ya abi de beni
Ah be.
Aha.
niye vuruyorsunuz? Ben Bugatti'yi süreceğim ya la.
<laughs>
Ben Bugatti'yi süreceğim ya la.
Oynama bilmeyin.
Adamın canına bak ya. Çok az kalmış karşı düşmanın.
Ya Allah ya. Amcaoğlu ben sana en sondan gelin de bir anlatayım bu Bugatti'ni nasıl yaptığınızı, tamam mı?
Tamam. Tamam olur gel.
Tamam geliyorum ben.
Bekliyoruz. Kabul ediyoruz. Tamam.
Bak tam beğenip de göndereyim, bak kabul edin ha.
Tamam tamam kabul ediyoruz.
<laughs> Adamlar harbiden torpidoda şey aldığımı sandılar arkadaşlar ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk amcaoğlu.
Adam adam sonlara doğru güzel oyunculuk yaptı aslında.
He.
Oo, profiline bakın lan.
Harbi.
üç tane birden Bugatti var arkasında.
O nasıl oluyor lan?
Ara.
Hani tor, tor, torpidodan alıyordun anahtarı hani?
Torpidodan aldım amcaoğlu enetlerler.
Nasıl torpidodan aldın? Arka tarafına nasıl geçti onlar o standa?
Kanka ben bok yaptım onlara.
Ne yaptım ne yaptım?
Bok bok.
Bak mı?
Ne boku lan?
Şey demeye çalışıyor herhalde. Bug demeye çalışıyor herhalde.
He he,
Bug mu?
Ha.
onlar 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 yaptı amcaoğlu.
Allah'ım ya. E silahlar nasıl geldi?
Ay. Aga onları da şey yaptım. Bokla yaptım. Bak bu da bokla yaptım.
Onlar da bug'la.
Ya hepsini bokla yaptım amcaoğlu.
Oha. Firavun çekti adam.
Oy.
<laughs>
Şunun, şunları bize de öğret ya Allah için.
Ee, kardeşim öyle bok mok yok oyunda ya. Ben size troll yaptım ya. YouTube Rohan kanalı.
Rohan kanalı mı?
Ne Rohan'ı lan?
Ee, <laughs> gidin YouTube'a şey yapın.
Rohan ne lan?
Rohan P U B G yazın kardeşim. Gidin şey yapın.
Dur dur Resul emoji yapma adamı duyamıyorum.
Suprucu yapın.
Ne yapayım? Na- Ne yazalım YouTube'a?
YouTube'a Rohan P U B G yaz.
Rohan Pubg.
Ee, gidin şey yapın.
Rohan
Yazın bakalım.
Abone olun.
Pupki ne lan?
Like atın. Tamam mı? Bir şeyler yapın. Hadi ben gidiyorum.
Ben yaparım ya. Dur yazın bakalım doğru mu söylüyor adam?
E, git yaz. Git yaz. Rohan P U B G yaz.
Sana istek atacağım Rohan.
Hey.
Rohan isteğimi kabul et Rohan.
Amcaoğlu benim istek listesi şu anda elli milyon elli milyonla.
Roh.
Oo <laughs> adam tabii.
Ben kabul edemiyorum kimseyi ya.
Hayır. Sen bana istek at. Oynar, oynarız
Yok yok.
Acaba adam
seninle oynarız.
Liste, listem dolu kardeşim. Vallahi listem dolu. Birini çıkartmam lazım. Niye kimsenin hakkısına gireyim ben?
adam da haklı.
Ya, sil, sil birini ya.
Neyse eline sağlık reis.
Eyvallah senin eliniz. Ben gidiyorum hadi.
Bakarız kanalına.
El, eline reis,
Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
sağlık reis, görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Sen de Allah'a emanet ol.
Allah'a emanetsiniz. <laughs> Ya. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.